Benim İzzet gibi aşağılık bir feodal umurumda mı zannediyorsunuz? Onun ölmesini en çok isteyen benim.
O zaman ne diye İzzet evlat edindik başkanım?
Şamir emperyalisti arkasında da ondan.
Başkanım, İzzet dünkü kadar önemli bir konumda değil bizim için. Bir tek sigaranın bile metropollerde satılmasına izin vermiyor Polat Alemdar ve ajanları.
Çözümün ne Cemal arkadaş?
Her zamanki taktiği öneriyorum başkanım.
Ya bana şifre çözdürtme. Nedir söyle.
Oldu bittiye getirme taktiği başkanım. Bırakalım da Polat Alemdar ajanı oğlunun intikamını alsın.
İzzet'ten sonra bu işi kim yapacak? Bir önerin var mı?
Başkanım, sizin kafanızda buna dair bir plan vardır.
Madem başkanın kafasının içini okuyorsun, başkanı neden yoruyorsun ki?
Lale arkadaş. Bu arkadaşlar bizi yormayınca kendilerini objektif ajan hissediyorlar. İstiyorlar ki önderlik yorulsun, önderlik çalışsın. Nasıl daha önce önderlik halkı yoktan var ettiyse, şimdi de önderlik düşünsün. Hatta mucize yaratsın.
Başkanım, yine taktik yapıyorsunuz. B planınızı söylemiyorsunuz.
Senin bir adayın mı var Cemal arkadaş? Ya da adamın?
Yok başkanım. Şu an aklıma gelen bir aday yok.
İzzet işi hallolsun önce. Ondan sonra adayımı açıklayacağım. İzzet ölmediği müddetçe adayımın adını söyleyerek canını yakmam. Ayrıca da yıpratmam.
Lan sen bilmiyor musun sigaranın, içkinin sağlığa zararlı olduğunu?
Aa, tamam tamam bir daha satmayacağım. Aa, satmam abi.
Lan! Lan ben demedim mi İzzet'in malı satılmayacak? Sen içki sigara değil beni sattın koçum.
Abi tamam abi yapma abi. Yapma abi. Abi yapma. Abi yapma. Yapma abi. Yapmayın abi. Abi yapma.
İyi bakın. İzzet'in malını satanı ne hale getireceğimi herkese anlatın.
Yapma abi. Yapma abi. Aa! Aa! Aa!
Daha sorduracak mısın bana? Bak son defa soruyorum. Ferman'ın kaçırılması tezgah mıydı?
Kara, sana kendimi işkence ettirecek kadar gerizekalı mıyım? Ben senin aleyhinde iş yapmam. Arkandan iş çevirmem.
Senin çevirmeye gücün yetmez de Mete bu işe cüret etti mi?
Mete'ye Ferman'ın yerini ben söyledim. O bir halt etse de bana mı sorar?
O zaman Mete'nin Şamir'le zamanında yaptığı operasyon neydi ha? Onu söylesen bana.
Hepimiz biliyorduk ki İsrail'le o dönemde iş yapmayan adamı iki dakikada devletten el çektirirlerdi. Ayrıca savaşmak için az silah, az istihbarat almadık Mossad'dan. Aa!
Ben hiçbir şey almadım. Hiç.
Tamam, almadın. Sen farklısın. Ama herkes senin gibi değil.
Sen var ya sen. Sen karakterli ol biraz, karakterli. Sen niye göz yumdun? Sesini çıkarmadın Mete'ye, ha?
Mecburdun. Mecburduk.
Ben mecbur değildim. Hele artık hiç değilim. Ferman'ın yerini nereden öğrendiniz?
Aa! NATO'da çalışan bir Türk subayından öğrendim.
Adı ne bu Türk subayının?
Allah'ını seversen beni çöz. Ağrıma gidiyor Kara.
Bana bak be hiç. Bu İsrail işi zaten canımı sıkıyor. Tek tek hıncımı sizden çıkarırım. Benim artık aldatılmaya tahammülüm yok. Anladın değil mi? O subayla da konuşacağım. Eğer tek birinizin bir yalanını yakalarsam, namerdim. Ölmek için yalvartacağım.
Hoş geldiniz savcı hanım, hakime hanım. Sizlerin de başı sağ olsun.
Kimse var mı İnci Hanım'ın yanında?
Nazife validemiz var.
Bir sen biz sonra gelelim.
Kızım daha iyi ya, Nazife Hanım'ın yanında.
Yok istemiyorum.
Buyurun buyurun. Valideciğim, savcı hanım, hakim hanım geldiler.
Buyursunlar.
Buyurun.
Başınız sağ olsun.
Siz sağ olun evladım.
Başınız sağ olsun.
Siz sağ olun yavrum.
Başın sağ olsun. Biz rahatsız ettik böyle. Sonra gelelim.
Ağrı kesici yaptılar. Ondan da biraz halsiz İnci.
Doğrudur.
Teşekkür ederim geldiğiniz için. En azından üzgün halini bir tek burada görebilirim sanırım.
Anlamadım.
Nasıl olsa oğlum öldü. Eşimle aramdaki bağ bitti. Mutlu olacaksın diyorum.
Ben müsaadenizle bir telefon açacaktım.
İnan çok üzüldüm. Acım büyük. Ne söylesen alınmam.
Alınmayacağını biliyorum. Bazen insanların istedikleri olur. Özellikle senin gibi hırslı insanların. Senin mutluluğuna sevinecek değilim. Ve benim mutsuzluğumu da paylaşmanı istemiyorum.
Peki. Müsaadenizle. Ben bunları hak etmiyorum. Hem de hiç hak etmiyorum.